Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle beraber Martıya Uçmayı Öğreten Kedi'yi okuyacağım. En son beşinci kısmını bitirmiştim. altıncı kısmından devam etmiş olacağım. Biliyorsunuz ki zaten bu yolculuğa beraber çıkmıştık. Yani ben de sizinle beraber okuyordum. Bakalım neler oldu, neler şu an yapıyorlar <laughs> orada kocaman kara kediyle Martı. Bana şey gibi, sanki böyle bunu açıyorum ve içine yolculuk ediyormuşum gibi hissediyorum. Bu yolculuğa sizlerle beraber dahil oluyorum. Bu çok güzel bir duygu. Da kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi de. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Bugün balkondayım. Annemin çiçekleriyle beraber. Kaktüs hiç eksik olmuyor videolarımdan. <laughs> Fark etmişsinizdir belki. Arkadan böyle arada sırada çocuk sesleri gelebilir ki o sesler güzel. Ben seviyorum. Başlıyorum. Garip bir yerde. Profesör anlatılması çok güç bir yerde oturuyordu. İlk bakışta burası elden düşme tuhaf eşyaların satıldığı bir dükkan, bir zırvalar müzesi, artık kullanılmayan makineler deposu, dünyanın en karmaşık kitaplığı ya da adlandırılması olanaksız aygıtlar icat eden bir bilginin laboratuvarı gibi görünüyordu. Ama bunlardan hiçbiri değildi. Daha doğrusu hepsinden fazla bir şeydi. O yerin adı Harry, Liman Çarşısı'ydı. Sahibi Harry de yaşlı bir deniz kurduydu. Dolaşmadık deniz bırakmadığı elli yıllık denizcilik yaşamı boyunca geçtiği yüzlerce limandan türlü nesneler toplamıştı. Yaşlılık kemiklerini sızlatmaya başlayınca Harry denizleri bırakıp Karadenizcisi olmaya ve topladığı bütün nesnelerle bir dükkan açmaya karar verdi. Liman yolunda üç katlı bir ev kiraladı ama o ev o tuhaf koleksiyona dar geliyordu. Öyle ki yandaki iki katlı evi de kiralamak zorunda kaldı. Ama yer gene yetmedi. Sonunda üçüncü bir ev kiraladıktan sonra tüm eşyalarını düzenlemeyi başardı. Elbette kendine özgü pek özel düzenleme anlayışına göre. Koridorlar ve dar merdivenlerde birbirine bağlanan üç evde yaklaşık bir milyon tane nesne bulunuyordu. Aralarında kayda değer olanlar, rüzgarda uçsunlar diye kenarları yumuşak yapılmış yedi bin iki yüz şapka, dünya turu yapmaktan midesi bulanmış yüz altmış gemi dümeni, en yoğun sislere meydan okumuş iki yüz kırk beş gemici feneri, öfkeli kaptanlar tarafından ezilmiş on iki telgraf aygıtı, asla kuzeyi şaşmamış iki yüz elli altı pusula, gerçek boyutlarda altı tahta fil, savanı seyreden içi doldurulmuş iki zürafa, içi doldurulmuş bir kutup ayısı, karnında da Norveçli bir kaşifin eli bulunuyordu. El de şimdi doldurulmuş durumda. Kanatları tropikal bölgelerde alacakaranlıkta çıkan serin meltemleri anımsatan yedi yüz vantilatör, Hint kenevirinden yapılma, en güzel düşleri gördüreceği güvencesi veren bin iki yüz tane hamak, yalnızca aşk öykülerine rol almış olan bin üç yüz tane Sumatralı kukla, İnsanın her zaman mutlu olabileceği yerleri gösteren yüz yirmi üç diye makinesi, kırk yedi dilde elli dört bin roman, biri yarım milyon dikiş iğnesinden, diğeri üç yüz bin kürdandan yapılmış iki Eyfel Kulesi maketi, Kolombiya'daki Cartagena limanına saldırmış olan bir İngiliz korsan gemisinden gelme üç top, Kuzey Denizi'nin dibinde bulunmuş on yedi çıpa, ünlü yazarlara ait on yedi yazı makinesi, boyu iki metreden daha uzun erkekler için yüz yirmi sekiz uzun paçalı don, cüceler için yedi adet frak, lüle taşından beş yüz pipo, Güney haçının konumunu göstermekte inat eden bir adelet usturlap, içinde uzaktan uzağa eski zamanlarda batmış gemilerin seslerinin yankılandığı yedi dev deniz kabuğu, on iki kilometre kırmızı ipek, denizaltılarda bulunan türden iki adet ambar kabağı ve de saymakla bitmeyecek daha bir sürü şey. Harry'nin dükkanını ziyaret etmek için girişte para ödemek gerekiyordu. İçeriye girdikten sonra da penceresiz odalardan, dar koridorlardan ve üç evi birbirine bağlayan merdivenlerden oluşan labirentte kaybolmamak için çok iyi bir yön bulma duygusuna sahip olmalıydı insan. Harry'nin iki maskotu vardı. Girişte paraları toplayan, güvenliği sağlayan ve yaşlı denizciyle dama oynayan, çok kötü oynardı elbette, Matias adlı şempanze, bira içer, para üstü verirken hep hile yapmaya çalışırdı. İkinci maskotsa, vaktinin en büyük bölümünü dükkandaki binlerce kitabın incelenmesine adamış olan ufak tefek, sıska, gri kedi profesördü. Albay, sekreter ve zorba kuyruk havada dükkanın içine girdiler. Tezgahın arkasında Harry'i göremediklerine üzüldüler. Çünkü yaşlı denizci onları hep şefkatli sözler ve sosislerle karşılardı. "Durun bakalım, pire torbaları, giriş parası ödemeyi unuttunuz," diye ciyakladı Matias. "Biz kediler ne zamandan beri para veriyoruz?" diye sordu sekreter. "Kapının üzerinde yazıyor. Giriş iki mark. Kedilerin bedava girdiği hiçbir yerde yazılı değil. Ya sekiz mark verin ya da basın gidin," diye ateşli ateşli ciyakladı şempanze. "Bay Maymun, korkarım matematiğiniz pek iyi değil," diye miyavladı sekreter. "Ben de tam bunu söyleyecektim. Gene miyavımı ağzımdan aldınız," diye itiraz etti albay. "Vır vır vır vır, ya ödeyin ya basın gidin," diye bağırdı Matias. Zorba tezgahın üzerine zıplayıp gözlerini şempanzenin gözlerine dikti. Matias göz kırpıp ağlamaya başlayana kadar da gözlerini kaçırmadı. "Peki, aslında altı mark eder. Herkes yanılabilir," diye ürkek ürkek yeniden konuşmaya başladı Matias. Zorba gözlerini onun gözlerinden kaçırmadan sağ ön patisinin tırnaklarından birini çıkardı. "Sen bunu seviyor musun Matias? Ben de aynısından dokuz tane daha var.
Onların hep açık duran kırmızı kıçına saplandıklarını hayal edebiliyor musun? Diye miyavladı sakin sakin. Bu seferlik gözlerimi yumuyorum, gidebilirsiniz, diye ciyakladı şempanze, yatışmış görünerek. Kuyrukları gururla dikleşen üç kedi koridorlarını oluşturduğu dolambaçta gözden kayboldular. Bir sonraki kısım. Her şeyi bilen bir kedi. Korkunç, korkunç, korkunç bir şey oldu diye miyavladı profesör onları görünce. Yerde açık duran kocaman bir kitabın önünde sinirli sinirli dolaşıyor, zaman zaman ön patileriyle kafasını ovuşturuyordu. Gerçekten de hiç avutulacak gibi değildi. Ne oldu diye miyavladı sekreter. Ben de tam onu soracaktım. Miyavlarımı ağzımdan almak sizde saplantı olmuş galiba diye sinirlendi albay. Haydi, o kadar da önemli değil diye araya girdi zorba. Ne? O kadar da önemli değil mi? Korkunç bir şey bu, korkunç. Şu lanet olasıca fareler Atlas'ın bütün bir sayfasını yediler. Madagaskar haritası yok oldu. Korkunç bir şey bu diye diretti profesör bıyıklarını çekiştirerek. Sekreter, bana şu masagas, masakamas, aman canım ne demek istediğimi anlıyorsunuz işte. Hatırlatın da orayı yiyenlere karşı bir sürek avı düzenleyelim diye miyavladı albay. Madagaskar diye düzeltti sekreter. Devam ediniz, miyavlarımı ağzımdan almaya devam ediniz. Porca miseria. Allah kahretsin diye parladı albay. Sana yardımcı olacağız profesör. Ama büyük bir sorunumuz nedeniyle burada bulunuyoruz şimdi. Sen de o kadar şey bildiğine göre belki bize yardım edebilirsin diye miyavladı zorba. Sonra ona Martı'nın hüzünlü öyküsünü anlattı. Profesör onu dikkatle dinledi. Zaman zaman kafasını oynatarak onaylıyordu. Bir yandan da kimi zaman sinirli sinirli oynamaya başlayıp zorbanın miyavlarının onda uyandırdığı duyguları fazlaca açığa vuran kuyruğuna da arka ayaklarıyla sahip çıkmaya çalışıyordu. Ve onu öylece çok kötü bir halde bıraktım biraz önce diye sözünü bağladı zorba. Korkunç bir öykü bu, korkunç. Durun bakalım, kafayı çalıştırayım biraz. Martı, petrol, petrol, martı, hasta martı. Ee, işte bu. Ansiklopediye bakmak gerek diye bağırdı sevinçle. Neye, neye? Diye miyavladı üç kedi. Ansiklopedi. Bilgi kitabı. on üçüncü ve on altıncı ciltlerde M ve P harflerine bakmalıyız diye belirtti profesör kararlı bir sesle. Bakalım şu antiklote, ampiknote, hum diye önerdi albay.
Ansiklopedi diye ağır ağır heceledi sekreter. Ben de tam bunu söyleyecektim. Gördüğüm kadarıyla miyavlarımı ağzımdan almaktan kendinizi bir türlü alıkoyamamaktasınız diye kızdı albay. Profesör içinde çok etkileyici gözüken tuğla gibi kitapların dizili olduğu büyük bir dolaba tırmandı. M ve P harflerini bulduktan sonra o iki harfin olduğu iki cildi yere attı. Aşağıya indi, kitap karıştırmaktan yıpranmış kısa tırnağıyla sayfaları çevirdi. Zor anlaşılan bir takım miyavlamalar mırıldanırken öteki üç kedi saygı dolu bir sessizlik içindeydiler. Sanırım başaracağız. Ne kadar ilginç. Peçeli baykuş. Amma ilginç. Dinleyin şunu. Anlaşılan bu peçeli baykuş korkunç bir kuş. Korkunç. Yırtıcı kuşların en acımasızlarından biri olarak kabul ediliyor. Korkunç. Korkunç diye bağırdı profesör coşkuyla. Peçeli baykuş bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz bir martı için buradayız diye sözünü kesti sekreter. Miyavlarımı ağzımdan almaktan vazgeçmek inceliğini gösterir misiniz lütfen diye homurdandı albay. Özür dilerim ama ansiklopediye karşı koyamıyorum bir türlü. Ne zaman sayfalarını karıştırsam yeni bir şeyler öğreniyorum. Morina, martı, işte bulduk diye bağırdı profesör. Ama ansiklopedide martılar hakkında yazılanların onlara pek yararı olmadı. Kafalarını meşgul eden martının gümüşsü türden olduğunu, bu adın da tüylerinin renginden kaynaklandığını öğrendiler. Petrol hakkında buldukları da martıya nasıl yardım edebilecekleri konusunda onlara yardımcı olmadı. Üstelik profesörün yetmişli yıllarda yaşanmış bir petrol savaşı hakkındaki bitmek bilmez bir söylevine katlanmak zorunda kaldılar. Kirpiler batsın bize, hala başladığımız yerdeyiz diye miyavladı Zorba. Bu korkunç, bu korkunç. İlk kez ansiklopedi beni düş kırıklığına uğratıyor diye haykırdı profesör üzüntüyle. Peki bu amplico ansimole neyse anlayın işte. Orada petrol lekelerinin nasıl temizleneceği gibi basit bilgiler yok mu diye sordu albay. Harika. Gerçekten harika. İşte buradan başlamalıydık. Derhal çıkıp on iki numaralı cilde L harfine leke çıkarıcıya bakıyorum diye bildirdi profesör dolabın üzerine tırmanırken. Görüyor musunuz? Miyavlarımı ağzımdan almak yönündeki dayanılmaz alışkanlığınızdan vazgeçmiş olsaydınız işin çaresini çoktan bulmuştuk dedi albay sus pus duran sekretere. Leke çıkarıcı sözlüğüne ayrılmış olan sayfada reçel, çini mürekkebi, kan ve ahududu şurubu lekelerinin nasıl çıkarılacağından başka petrol lekelerini gidermenin yolunu da buldular. Lekeli yüzey benzine batırılmış bir bezle silinir. Tamamdır bu iş diye miyavladı profesör keyifle. Hiç de tamam değil. Peki benzini nereden bulacağız diye homurdandı Zorba açıkça belli olan bir kızgınlıkla.
Yanlış hatırlamıyorsam lokantanın mahzeninde içine bir takım fırçaların batırıldığı benzin dolu bir kap var. Sekreter ne yapması gerektiğini biliyor, diye miyavladı albay. Bağışlayın beyefendi ama düşüncenizi tam olarak kavrayamadım diye özür diledi sekreter. Çok basit. Kuyruğunuzu güzelce benzine buluyorsunuz. Sonra gidip o zavallı martı ile ilgileniyoruz diye yanıtladı albay başka tarafa bakarak. Ah, hayır, daha neler, şakası bile kötü diye karşı çıktı sekreter. Bu akşamki menüde iki porsiyon kremalı ciğer olduğunu hatırlatırım size diye fısıldadı albay. Kuyruğumu benzine batırmak. Kremalı ciğer mi dediniz diye miyavladı sekreter üzgün üzgün. Profesör onlara eşlik etmeye karar verdi. Dört kedi koşarak dükkanın çıkışına yöneldiler. Az önce bir şişe bira yuvarlamış olan şempanze yanından geçen kedilerin yüzüne karşı yüksek sesle geğirdi. Zorba sözlerini tutmaya başlıyor. Balkona ulaştıkları zaman dört kedi çok geç kaldıklarını anladılar. Albay, profesör ve Zorba martının cansız bedenine saygıyla bakarlarken sekreter de benzin kokusu çıksın diye kuyruğunu rüzgara karşı sallayıp duruyordu. Sanırım kanatlarını kapatmak gerek. Bu gibi durumlarda böyle yapılır diye bildirdi albay. Petrole bulanmış yaratığın karşısında tiksintilerini bastırarak martının kanatlarını bedenine bitiştirdiler. Martının yerini değiştirirken de mavi lekeli beyaz yumurtayı keşfettiler. Yumurta! Yumurtlamayı başarmış diye haykırdı Zorba. Garip bir öyküye bulaştın. Caro amico, çok garip bir öyküye diye görüşünü söyledi albay. Ne yapacağım şimdi ben bu yumurtayla diye kendi kendine sordu. İçini iyiden iyiye sıkıntı basan Zorba. Yumurtayla çok şey yapılır. Örneğin omlet diye önerdi sekreter. Ah doğru. Ansiklopediye bir göz attık mı en güzel omletlerin nasıl hazırlanacağını hemen öğreniriz. Bu konu on beşinci ciltte O harfinde ele alınıyor diye onayladı profesör. Omlet momlet yok. Tek bir miyav daha istemiyorum. Zorba o zavallı martıya yumurtayla ve civcivle ilgileneceğine ilişkin söz verdi. Bir liman kedisinin onuru üzerine verdiği bir söz limanın tüm kedileri için geçerlidir. Ayrıca bu yumurtayı kimse elini bile sürmeyecek diye bildirdi albay büyük bir ciddiyetle. Ama ben bir yumurtaya nasıl bakılacağını bilmem ki. Benim hiç yumurtam olmadı diye miyavladı umutsuzluğa kapılan Zorba. Bunun üzerine kediler profesöre baktılar. Belki o ünlü ansiklopedisinde bu konuda bir şeyler vardı. En son cildin Y harfini incelemeliyim. Orada yumurtalarla ilgili bilmemiz gereken her şey vardır. Kesinlikle. Ama ben şimdilik ısı, beden ısısı, çok çok beden ısısı öneriyorum diye belirtti profesör bilgiç ve öğretici bir tavırla.
Bu yumurtanın üzerine uzanmak ama onu kırmamak demek diye açıklamada bulundu sekreter. Ben de tam bunu salık verecektim. Miyavlarımı ağzımdan alma yeteneğiniz gerçekten ürkütücü. Zorba, sen yumurtanın yanında kal. Biz profesörle gidip anpilo, ansimo neyse anlarsın işte. Onda ne yazdığına bakalım. Bu akşam bilgilerle geliriz. Şu zavallı martıyı da gömeriz diye karara vardı albay çatının üzerine atlamadan önce. Profesör ve sekreter onu izlediler. Zorba balkonda yumurta ve ölü martıyla baş başa kaldı. Büyük bir dikkatle yere uzanıp yumurtayı karnına doğru çekti. Kendini gülünç hissediyordu. Sabahki o iki serseri şu halimi görseler benimle ne biçim alay ederler diye düşünüyordu. Ama söz sözdür. İçini ısıtan güneş ışıklarının altında karnında mavi lekeli beyaz yumurtayla uyukladı durdu. Ve ilk bölümün son kısmı. Hüzünlü bir gece. Sekreter, profesör ve Zorba ay ışığının altında kestane ağacının dibine bir çukur kazdılar. Az önce hiçbir insanoğlunun onları görmemesi için kılı kırk yararak martıyı balkondan avluya atmışlardı. Martıyı çabucak çukura koyup toprakla örttüler. Sonra albay ciddiyetle miyavlamaya koyuldu. Kedi dostlar, bu gece adını bile bilmediğimiz zavallı bir martının ölüsüne elveda diyoruz. Dostumuz profesörün bilgileri sayesinde hakkında öğrendiğimiz tek şey gümüşsü martılar türünden olduğu ve çok uzaktan, ırmağın denize kavuştuğu ülkeden gelmiş olabileceği. Hakkında pek az şey biliyoruz ama önemli olan ölmek üzereyken bizlerden biri olan Zorba'nın evine gelip ona gözü kapalı güvenmiş olması. Zorba onun ölmeden önce çıkardığı yumurtaya, doğacak olan civcive bakmaya ve en zoru dostlar yavruya uçmayı öğretmeye söz verdi. Uçmak, cilt yirmi üç, U harfi diye mırıldandığı duyuldu profesörün. Bay Albay da tam bunu söyleyecekti. Miyavlarını ağzından alma diye öğütledi sekreter. Tutulması zor sözler diye devam etti albay soğukkanlılıkla. Ama hepimiz biliriz ki liman kedileri miyavlarına daima sadık kalırlar. Zorbaya bu konuda yardımcı olmak için dostumuzun kendisine yavru doğana dek yumurtanın yanından ayrılmamasını, dostumuz profesöre de şeyine hmm, ankliko, antipliko neyse işte kitaplarından uçma sanatı hakkında yazan her şeye bakmasını emrediyorum. Ve şimdi insanların neden olduğu felaketin kurbanı olan bu martıya elveda diyelim. Boynumuzu aya doğru uzatıp liman kedilerinin veda şarkısını miyavlayalım.
Dört kedi yaşlı ağacın dibinde uzun, hüzünlü bir şarkı miyavlamaya koyuldular. Miyavlamaları çok çabuk çevresindeki kedilerinkine karıştı. Sonra ırmağın öbür yakasındaki kedilerinkilere ve miyavlamalar köpeklerin havlamalarıyla, kafesteki kanaryaların ve yuvalarındaki serçelerin dertli cıvıltılarıyla, kurbağaların hüzünlü vıraklamalarıyla, hatta şempanze Matias'ın düzensiz ciyaklamalarıyla bütünleşti. Hamburg'daki tüm evlerin ışıkları yandı. Evlerdeki insanlar hayvanları birdenbire saran bu garip hüznün üzerine kafa yordular. Hamburg'daki tüm evlerin ışıkları yandı. Evlerdeki insanlar hayvanları birdenbire saran bu garip hüzün üzerine kafa yordular. İkinci bölüm bitti. Toplamda zaten iki bölüm var ya, hani aslında son bölüme geldik. İkinci bölüm birinci bölümden biraz daha uzun ama onu da bitireceğiz biliyorum. Onu da büyük ihtimal üç videoda bitirmiş olurum. Yani üç video sonrasında neler yaşandı öğrenmiş olacağız tam olarak. Ay kediler canım benim. Keşke gerçek olsalar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Sizleri seviyorum. Ve çok öptüm. <laughs>